Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Raft'ta bugün şöyle bir şey yapacağız abi. Raft'ta oynamak isteyenler ama e, bilmeyenler olabilir. Onlar için Raft'ı güzel bir şekilde anlatacağım. Elimden geldiği kadar her şeyi. Ee, şu an ben kendi hesabımda normal, yani diğer oluşturduğum dünyada adaya falan gittik. Büyük adaya bulduk. Cihazlar kurduk. Ee, adada kuş avlıyor. Büyük kuş tabii. Böyle kocaman ada kuşu yok mu o? Şu an ceylan falan şey, hmm, keçi falan tuttuk, onları besliyoruz. Tavuk var. Neyse abi, şu an aynı şekilde sizlere öğretici bir şekilde seri yapacağım ve bu seri hani belki kısa olabilir ama tam öğretici olacak. Bu seriyi izleyen kişi oyunu tamamıyla çözmüş olacak. Yeni dünya diyelim. Oyunu kolaylıkla anlatabilmem için kolaydan başlayalım. Ee, Y T eğitim yazalım bunda. Dostlar açısından parla koyalım. Parlasız olmaz bu iş. Ee, şimdi rafta amaç nedir? Oradan başlayalım. Başlamadan önce bir abone değilseniz bir abone olup bir de video like atarsanız çok güzel olur. Şöyle üç yüz beş yüz like çok da güzel olur. Şimdi rafta amaç nedir abi? Rafta başladığınızda bu tarz bir geminin içindesiniz. Küçük dört parça tahta. Gördüğünüz gibi. Rafta amacınız ilk başta şu gördüğünüz gibi denizden, okyanustan, artık nereyse burası bilmiyorum. Burada gelen şu paketleri elinizdeki çapayla atıp çekmeniz lazım abi. Sol klik atıyorum. Sol klik çekiyorum. Bakın sol klik atıyorum, sol klik çekiyorum. Mantığı bunun burası şimdi. Bunlar niye topluyoruz? Bunlar çünkü gemi yapmamız için, her şey için ihtiyacımız olacak şeyler abi bunlar. Oyunda mesela şu anda en değerli loot daha gelmedi. Geldiğinde onu da göstereceğim size. Ee, bidonlar, tahtalar, her şeyi toplamamız gerekiyor. Aklınıza ne gelirse şu an, hani derler ya denizde şey bulsam onu bile yerim diye. O buradan geliyor abi. Bulduğunuz her zıkkımı alacaksınız. O kadar anlatayım size. Mesela şu an tahta aldım. Tab tuşuna bastığınızda ben onu Türkçe yaptım. Türkçe yapmak isteyen arkadaşlar YouTube'da e, Raft Türkçe yazdığınızda zaten çıkıyor videolar. O videodan bir tanesine girin. Orada sen pek paylaşıyorlar size. Peki indirip kuruyorsunuz abi. Çok basit şekilde. Ben onu kurdum. Bekletiyorum, bekletip çekiyorum. Hani illa ki attığınız gibi çekmenize hiç gerek yok. Bekletip de çekebiliyorsunuz. Böyle bir şey var. Tekneden aşağı inmiyorsunuz. Köpek balığı var aşağıda. Bu arada aynı anda üç tane beş tane çekebiliyorsunuz. Kaç tanesini tutarsanız o da çekebilirsiniz. Denize indiğinizde bir tane şurada e, hayvancağız var. Isırıyor abi sizi. Bildiğiniz koparırcasına.
Ee, ısırması da şu gördüğünüz gibi sol tarafta altta şey var. Can var. Ee, kalp var. Kalbin olan kısım canınız. Sizi ısırdığı zaman o kalp gider. Veyahut da hasar aldığınız zaman bir yerden o kalbinizdeki can azalır, ölürsünüz. Ee, üst taraftaki su, onun bir altındaki de yemek. Suyu denizden içmiyorsunuz. İsterseniz daha çok susuyorsunuz. Bu biraz ters mantık. Bunu da alalım. Bu oyundaki amacımız tamamıyla loot. Loot'a dair bir oyun olacak bu bölümümüz. Ve anlatıma dair olacak. Mesela oyundaki en değerli lootlardan birisi geliyor. Şu iki kutu. Bu iki kutuda ne var? Her bok var. Yanlış anlama, her şey var abi şimdi. Bunu çekemedik. Aklınıza ne gelirse. Bak mesela o loot'u alabilir miyim? Şu diğerini alamayabilirim mesela. Mesafem yetmiyor. Tab tuşuna basıyorum. Yapı çekici diyorum. Bakın halat. Bastım. Halat şundan yapılıyor. Palmiye yaprağından. Bir tane yapı çekici yaptım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şu yakınlardaki de alalım ama. Yapı çekiciye bakın. Yapı çekici sağ bastığında görüyor musun? Bir sürü şey çıkıyor. Şu bizim için yapma gerekli malzeme. Gördüğünüz gibi bak. Kendime alan yaptım şu an. Artık bu kutuyu rahatlıkla alabileceğim. Şekil A'da olduğu gibi. Bakın neler geldi. Burada plastik, taş, halat, palmiye bilmem neler neler neler. Ee, bunun mantığı şu şekilde. Denizde yüzeyde olmayan cisimler, yani yüzeyde e, yüzemeyecek cisimler taştır. Hurdadır. Yani hurda demir oluyor bildiğiniz. Bunlar denizden, isterseniz denizin altından temin ediyorsunuz. Denizin altı dediğimde ada oluyor bildiğimiz. İsterseniz adadan temin ediyorsunuz. İsterseniz de bakın denize düştüm, geri çıkmam lazım hemen zıplayarak. Ee, ister adadan temin ediyorsunuz. Ada dediğimde adada suyun altına girip şu elimizdeki çapayla aynı bu şekilde vurmanız gerekiyor abi. Ee, o da basit, onu da yaparız ileriki bölümlerde. Bu bölümde sadece loot yapacağız. Loot'ta oyunun kısa mantığını öğreneceğiz. Ve bu şekilde ilerleye ilerleye anlatacağım. Bu seriyi izleyen kişi Raft öğrenmiş olacak ve düşüncesi şu şekilde abi. Ben Raft oynamalıyım. Bunu mutlaka diyeceksiniz. Bana ilk e, Raft oyna dediklerinde ben dedim ki lan oğlum böyle oyun mu olur? Bu oyunu kim oynar? Ne gerek var bu oyuna? Dedim. Görüyorsunuz şu an Raft'tan çıkamıyorum. Günde altı saat beş saat oynuyorum herhalde. Attığınızda isterseniz beklete beklete çekebiliyorsunuz bu şekilde. Hani illa attığınız an çekmenizi gerektirecek bir durum yok oyunda. Tamamıyla size kalmış bir şey.
Dediğim gibi amacımız şu, bu bölümde lootlamak ve e, oyunun amacını nasıl söyleyeyim? Oyunda geç en önemli şey dediğimiz, bakın şu an aşağıda görüyor musunuz? Şu boru var mesela. Onlar loot oluyor abi. Ee, şey oluyor, demir oluyorlar. Bakın demir demir. Şunlar e, madenler. Bunlar daha sonra geçeceğiz. Şu an bizim amacımız e, konu dışına çıksın istemiyorum. Ya da konumuz. Konumuz konu dışına çıkmasın da ayrı bir cümle oldu. Onu alamadık. Şunu alalım. Ben elimden geldiği kadar gördüğünüz gibi lootlamaya çalışıyorum. Bakın adaya şu an çarpacağız büyük ihtimalle. Evet. Selamun aleyküm ada kardeş. Çarptık ama tamam gidiyoruz şu an. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş gidecek. Bu daha sonraki bölümlerde bu tekneyi biliyorsunuz büyüteceğiz. Koca devasa bir tekne yapacağız. Orman. Orman lan. Benim yanlış var. Bu şekilde inebilirsiniz isterseniz. Bak köpek balığı orada. Hop. Geri çıkalım tekne. Tekneyi kaçırmayalım. Tekneyi bırakırsanız abi bir daha tekneniz yok. Böyle anlatayım. Şimdi ne yapıyorduk? Ee, oyundaki amacımız hani bir şeyleri yapmak. Gemi yapmak. Gemi büyütürsünüz. Oğlum iki tane attım. Gemiyi geliştirirsiniz. Bu loot'un e, ucu kulağı yok. Bu loot sürekli gelecek abi size. Her zaman için. Elinde malzemem vardı. Bakın eşyalarım da doldu. Şimdi gemimi biraz daha geliştirmek istiyorum ben. Gemi yapmak için iki plastik iki tane tahta olduğu zaman gemiyi yapabiliyorsunuz. Hani bir tane parça yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani günlük ortalama bir saat oynadığınızda e, çok güzel yerlere gelirsiniz abi. Bakın elimdeki şu an bitti. Bunların belli bir canı var şu. Ne istiyormuş? Tahta ve plastik. Üret. Yani loot'u toplamak bu yüzden çok önemli. Bir tane bidon vardı sanki. Şurada bidon gidiyor, gidiyor. Hop. Bidon kardeş. Benden kaçamazsın bidon. Şanslıyız. üç tane önümüzde büyük loot var. Lan işte bu hayvan bunları ısırıyor. Mızrağım olsaydı şu şekilde bunu kovabilirdik ama mızrağımız olmadığı için şu an hiçbir şey yapamadık. Koparmasını bekledik sadece abi. Mızrak için halat gerekiyor. Halat da alalım. Şöyle mızrağımızı yapalım abi biz. Bak şu an şunu çekip hızlı bir şekilde diğer tarafa dönmem lazım. Diğer loot'u kaçırmak istemiyorum. Şu loot her zaman daha değerlidir abi.
Alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Şöyle atarsak şunu da alır mıyız? Şu an çok şanslıyız. Çok güzel loot topladık. Aşağıya bakar mısın abi? Hani öncelikle oyunda toplamanız gereken ilk şeylerden birisi tahta, palmiye ve plastik. Bunlar olduğu zaman geminizi hızlı bir şekilde büyütürsünüz ve geliştirirsiniz. Yani ben istesem şu an gemiyi on beş yirmi tahta yapabilirim. Nereden dolayı yaparım? Plastik mesela, pardon yedi tahta yapabilirim. yedi tane mi oluyor? yedi on dört yok. iki sekiz on altı. sekiz tane ekleyebiliriz abi istesek şu an. Ne diyorsunuz? Gemiyi büyütelim değil mi artık? Elimize yapı çekicini alıyoruz. Mesela bunu üçe koydum ben. Bir bir iki koyalım. Lootları daha hızlı alalım burada. iki tane buraya koyalım. Hatta üç dört koyalım. beş koyalım. altı koyalım. Bir daha koyalım. yedi olsun. Şu an gördüğünüz gibi bazı şeyler çapaya atmama gerek kalmıyor gibi artık değil mi? Çapaya atmasam da şunları rahatlıkla alabiliyorum. Tamam. Bu seride dediğim gibi biraz daha ee, alamadık. E, eğitici olacak. Bilenler için biraz şey gelebilir. Komik gelebilir. İzleyicilerin yarısının bilmediğine eminim ben bu oyunu. O yüzden çekmek için karar aldım. Ve ben e, oynayacağım zaman bilmiyordum abi, ne yalan söyleyeyim bu oyunu. İlk başladığımda da bilmiyordum. dört gün gibi süre. dört günde kendim oynaya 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 bazı şeyler öğrene öğrene. Baktım hani öğrenirken yabancı kanalda öğrenmek zorunda kaldım. Mesela şeyin videosu yoktu. Neydi o? Balon balığının nasıl öldürüldüğünün videosu yoktu. Ben bunu yabancı kanaldan buldum. Neden Türk kanalında olmasın abi? Niye biz yapmayalım? Sonrasında Almanlar bizi kıskanıyor. Kıskanır tabi. Yapmazsanız e, orada üçlü bir tahta var. Şunu alıyorum ve şuradan gemiyi bir iki daha uzatıyorum. Üçlü tahtanın ikisini çekmem lazım en azından. Aa, denize düştük. Hop. Yarım geliyorsa ısıracak o bizi. Köpek balığıcı. Şanslıyız. Yani her zaman böyle denk gelmiyor. Ben açtığımda şunlar bu kadar yoktu yani. O da söyleyeyim size. Şöyle batalım buna bir. Aldığım an koşacağım. Şuradaki üçlü yaprak var. Palmiye, onu alamayacağım herhalde. Böyle denizde de alabiliriz isterseniz ama ee, şöyle bir şey var. Köpek balığı ısırdı mı hapı yutuyorsunuz. Isıtmamanız lazım. Tabi tek sefer ısırmayla bir şey yapmaz. Öldürmez.
Bak şu an ısırsın beni be. Hard duydunuz mu? Hard'dan ısırdı beni. Ee, gemimizde şimdi hayatta kalma. Oğlum ona tahtayı kaybettim bir an. Ada var karşımızda bir tane daha. Genelde oyunun müziğini açtığınızda ada veyahut da bir şey geldiğinde size e, sesler geliyor. Hani müzik çalıyor. Müzik çaldığı zaman bilin ki ada falan yaklaşmış demektir size. Şimdi ilk gün bitmek üzere. O yüzden biz hızlı bir şekilde gemimizi hafif de şu yanlarını açalım. Geliştirelim anlamında açalım. Buradan birkaç plastik daha bulduğum zaman şurayı bitireceğim. Bundan sonra bir de uf, altımızdaymış balıkta. Bir yatak yapacağız abi kendimize. Akşamları yatmak için. Tamam, bir de şuraya koyduğumuz aa, plastik yokmuş. Bir tane daha plastik lazım. Gördünüz mü plastik ne kadar önemli. Bu kadar plastik önemli abi. Hatta ben birazcık loot'tayım abi. Videonun sonra devam edelim. Evet dostlar. Bayağı bir lootlandım ben. Hatta oyun süresinde bir gün lootlandım sadece. Bayağı dedim de o kadar. Bir yirmi dakika on beş dakika falandır. Yani gece oldu. Geceden lootlandım. Sabaha da videoyu durdurdum buradan. Ee, demek istediğim şey gemi o şekilde gem-, e, diğer gemiler. Yakalayabileceğiniz gemiler. O gemiye atladığınız gemide sandık oluyor. Sandıkta e, size yapılacak olan şeyleri veriyor. Yani yapılacak olan derken mesela nedir? Civatadır mesela, somundur. Bunlar hani sizin yapmanız gerekiyor. Orada ama onlar yapılı şekilde veriliyor. Şu an gördüğünüz gibi açlık sınırım gelmiş. Bak geldi sağdaki köpek balığı. Şu an susadım. Su içmem gerekiyor mesela. Başım dönmeye başladı. Bunu vurduğu zaman şurada repair tuşu var. Sağ klikle yaptığında bakın. Repair bir, repair iki. İkisi de kırmanız gerekiyor. Şu an susadım ben değil mi? Bakın öksürmeye başladı adam. Tab tuşuna basıyoruz. Üzerimiz komple dolmuş ama bir de bakar mısın şu an? Her şeyimiz var. Ee, halat yapalım az bir şey önce bir. Halat niye yapıyorum? Çünkü üzerimde yer açılsın diye halat yapıyorum. Tamam, bir tane yer boşalsın. Boşalmış olması lazım şu an. Tamam, boşaldı. Şuraya geliyoruz abi en baştakine. Su arıtma sistemi kur bir tane. Su arıtma sistemini kurduk. Buraya koyduk. Bardak yap bir tane abi. Denizden E ile suyu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Altına tahta koyuyorsunuz. Ve su buradan kaynıyor, buharlaşıyor. Buharı yaprağa, yaprağdan buraya damıtıyor. Size içme suyu veriyor. Yani oyundaki güzel yana bakar mısın abi? Deniz suyundan damıtma suyu yaparak içme suyu elde ediyorsunuz. Lan ne kadar güzel bir şey. Adamlar oyuna sistem kurmuş, sistem. Şu an gördüğünüz mesela başım dönüyor, sallanıyor durumdayım değil mi? Su içmediğim için böyleyim. Açlık sınırına da geldiği zaman aynı şekilde açlıkta da oluyor aynı şeyler tabi. Sadece suda değil. Boş durmuyorum şu an. Boş, ee, o kaynarken mesela ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakın geldi su. Aldım E ile içtim. Tamam. Bir süre dolduracak onu. Bir tane almak istiyorum. Ama alamayacağız gibi herhalde. Şimdi alırız mı önce bir aldık. Tamam. Şunu da alsam çok iyi olacak.
Çok iyi. Şimdi üzerimiz dolu ve açlık sınırımız gelmiş üzere değil mi? Gene gelmek üzere açlık. Açlık için de şunu yapıyoruz. Izgara abi. Üretmem lazım ama üretemiyorum çünkü üzerimde yer dolu. Aslında üretsem yere atacak da. Birazcık biz daha ne yapalım? Halat abi hemen. Azaltalım halat yerini. Mesela iki tane daha yaparsam tamam. Şunu şunun üzerine koyabilirim. Yer açıldı şu an. Allah şunu da almam lazım. Bunu almazsam içim gider. Bunlar çok önemli abi. Bunları alın. Kaçırmayın gerekirse bunları. Şimdi yemekten tıklıyoruz. Yap diyoruz abi. Koy yanına burada. Çok güzel. Şimdi buraya patates mesela koydum. Tahta koydum, bitti. Kendisi onu pişiriyor. Patatestir, e, balıktır tutarsınız da balık falan tutacağız ileriki bölümlerde. E, aklınıza ne gelirse abi. Hani pişirilecek olan besinleri orada pişiriyorsunuz. Şu an artık gemimizi biraz geliştirelim değil mi? Bayağı loot yapmışız. Ee, başka ne yapalım? Önce şu gemiyi şuradan birazcık şuradan gördüğünüz gibi. Burada her şeyi yapabiliyoruz. İsterseniz sırık var. Kapı, tahta, çit, mit her şey var abi. Aklınıza her gelen her şey, öyle söyleyeyim. Aklınıza her gelen her şey çok saçma bir cümle oldu. Tahta vardı bir tane. Nerede sen? Adaya takıldık. Adaya takılmışken şuradan şunu alalım. Keşke bu ada dursa da biraz lootlasak burada. Bakın. Müziğin sesini aldınız mı? Bu müzik ne oluyor? Adada olduğumuzu gösteriyor. Veya ada gördüğü zaman böyle bir şey yapıyor. Tamam şimdi. Şöyle biraz genişlerim artık, yeterli bu kadar. Konuştuğumuz. Konuşurken aynı zamanda şunları kaçırmamaya özen gösteriyoruz abi. Bunları mutlaka alın. Hani diğerlerini tam kaçabilir. Bunlar çünkü sürekli geliyor. Ama bu her zaman bulamayabilirsin bunu. Piştim patates pişmiş. Şuraya bir tane daha patates koyuyoruz. Pişsin bu da. Su arıtma sistemine boş bırakmıyoruz abi. Suyu dolduruyoruz. Hazırda suyumuz bulunsun. Patates abi. Mouse sol klik. Hard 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 diyorsunuz. E, çok doldurmuyor ama olsun. Gene de açlığınızı gideriyor. Zaten sol tarafta görüyorsunuz buna kadar doldurduğunu. Ee, biz yapmaya devam edelim. Şey yapacaktık. Bundan şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu, bu, bu yapıldı. Ekim arazisi. Şu an ekim arazisine bulaşmıyoruz biz. Konumuz ne? Konumuz hayatta kalmak. İlk gün. Gemimizi biraz büyütmek. Bu şekilde gemimizi bayağı büyüttük. Bir de hatta bu tarafa da atalım bunları da. Çok güzel oldu lan. Biraz da yanlardan açalım mı şöyle? Genişlemesine. Gelmişken şu bidonu falan da alalım da boş geçmeyelim. Bir de koyalım. Yani şimdi ideal olarak bu gemiyi büyütebiliriz. Bir daha atalım biz buna.
Çok aşırı büyük yapmak istemiyorum. Köpek balığı geldiği zaman e, her tarafa yetişmeniz gerekiyor bazen. Yetişemezseniz sıkıntı. Çünkü ısırıp yok ediyor orayı. Şunu alıp oradan şuraya koşup hepsini alırım buradan ben. Alamadım. Alırım. Şunu da alalım. Burada videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü fazla uzatmak istemiyorum. Video kendi yirmi dakika, on dakika, otuz dakika olmayacak. otuz dakika olmayacak. yirmi dakika, on dakika falan olacak. Kendinize iyi bakın dostlar. Ben bir sonrakine kadar e, biraz lootlarım. Sizlere bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hayatta kalmayı hallettik şu an. Hayatta kalıyoruz değil mi? Tamam. Gerisi önemli değil abi. İlk olarak bunu öğrenmeniz yeterlidir. Çünkü insanın en iyi yapması gereken nedir? Hayatta kalmak. Hayatta kaldıktan sonra insan her şeyi halledebilir. Her şeyin üstesinden gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapatırken de şu kutuyu da alalım. Çok seviyorum bunları ben. Her şey çıkıyor içinden abi. Bunu çekerken aynı anda yürüyebiliyorsunuz da bakın. Hem yürüyorum hem çekiyorum onu. Alamadık. Görüşmek dileğiyle. Bu serinin devamı için video like atmayı, abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Şu video en azından şöyle güzel bir dört yüz beş yüz like gelirse abi çok seviniriz. Biz de zevkle, şevkle e, video çekmeye devam ederiz. Hoşça kalın, kendinize bakın, görüşmek üzere.